Ya böbrekleri ve karaciğeri mahvederiz. Daha iyi bir yol yok mu?
Daha iyi bir yolu yok mu? Var, var daha iyi bir yolu var. Nerede biliyor musun daha iyi bir yol? Daha iyi bir yol arkadaşınızın yanında aşağıda yatıyor daha iyi bir yol. İpek hocanızın dokunmamıza izin vermediği o bedenin, beynin içinde daha iyi bir yol. Mantar, bakteriyel, toksin, viral bunlardan biri olmalı. Hadi, hadi başlayın.
Nereye gidiyorsunuz?
Kendime yeni bir beyin bulmaya gidiyorum biyopsi için. Çabuk.
Unuttuğumuz bir ilaç yok değil mi?
Modern tıbbın tamamı bu kutunun içinde. Ama içim hiç rahat değil.
Hekimoğlu'nu dinlemek zorundayız Zeynep. Başka çaremiz yok. Kızgın mısın Mehmet Ali'ye? Sana hastalığı bulaştırmaya çalıştığı için.
Önce bir iyileşsin de ondan sonra düşüneceğim kızgın mıyım değil miyim?
Bana sorarsan bilinçli bir şekilde yaptığını hiç sanmıyorum.
Hastalık bana olan nefretini mi ortaya çıkardı yani?
Hayır, sadece umutsuzdu, korkuyordu. Yani aynı şey bizim de başımıza gelebilirdi.
En azından kan yoluyla bulaşmadığını anladık hastalığın. Bir sonraki makalemde bunu yazacağım ve ona imzalatacağım.
Umarım. Hadi. Mehmet Ali, göremiyorsun. Hekimoğlu tedaviye bazı ilaçlarla başlamak istiyor.
Ne ilaçları?
Aklımıza ilk gelen ihtimal küf zehirlenmesi.
Zeynep nasıl? Belirti gösterdi mi?
İyiyim ben. Teşekkür ederim sorduğun için.
Bu kadar ilaç küf zehirlenmesi için mi?
Guillain-Barré de olasılıklar arasında.
Bu oval olan evet. Bu bakteriyel enfeksiyona karşı asikloverin, viral. Bu da mantar ilacı. Ne yapıyorsunuz siz? Her şey için tedavi mi ediyorsunuz beni? Neyim olduğu hakkında en ufak bir fikriniz yok değil mi?
Mehmet Ali, Hekimoğlu bütün ihtimalleri değerlendirdi ve bu kararı aldı. Bu ilaçları içmen lazım.
Hekimoğlu böyle bir karar aldıysa gerçekten çaresiz.
Bunlardan biri mutlaka işe yarayacak.
Öyle mi? O zaman gelen bütün hastaları bu şekilde tedavi edelim ha? Olur mu?
Hiçbir şey yapmamaktan daha iyidir Mehmet Ali. Bu ilaçları içmen lazım. Zor oldu ama buldum. Telefonu da adresi de.
Aramasak mı acaba? Sonuçta aile işleri. Bizim karışmamız ne kadar doğru olur ki? Bir de Mehmet Ali öyle zaten ailesi hakkında çok konuşmaz biliyorsun.
Vallahi Zeynep, Mehmet Ali bana ne kadar kızarsa kızsın. Onu kaldırırım. Ama bir anne babanın evladını son kez görememesi ona dayanamam işte.
Bilmiyorum ya. Bir Orhan Hoca'ya falan mı sorsak? Belki o biliyordur. Bir şey anlatmıştır Mehmet Ali ailesiyle ilgili falan. Ne bileyim.
İyi hadi.
Buyurun. Hayırdır? Mehmet Ali iyi mi?
Stabil hocam durumu.
Hocam biz Mehmet Ali'nin ailesine haber verelim diyoruz.
Ama yani şimdi Mehmet Ali'nin de haberi olmadan böyle bir şey yapalım mı bilemedik.
Bilemedik çünkü Mehmet Ali'nin ailesini de tanımıyoruz.
Ben de bilmiyorum ki, tanımıyorum ailesini. Ama durum ciddi, haber vermek lazım. Numarası var mı?
Aha, bulduk hocam.
Arayalım bence.
Tamam. Versene Zeynep. Hah. Merhaba. Merhabalar, ben Emre Acar. Mehmet Ali'nin ailesiyle mi görüşüyorum acaba?
Ne oldu?
Yanlış numara dedi, kapattı.
Evet, şu anda bizim için dakikalar bile çok önemli. Anlıyorum. Tamam, lütfen yani yapabileceğiniz bir şey varsa eğer gecenin kaçı olursa olsun doğrudan bana ulaşın. Teşekkür ederim.
Dur tahmin edeyim, Ateş'le tartıştın. Doğru mu?
Yani süreci hızlandırmak için adli tıptan birilerine ulaşmaya çalışıyorum. Araya sokmaya çalışıyorum ama...
Ama
Otursana.
ne oldu anlat bakalım.
Ateş Mehmet Ali'den lobotomi yapmasını istedi ve Mehmet Ali göremediği için... Neyse. Ateş neredeyse Mehmet Ali'nin durumu için beni suçlayacak. Sanki önüne taş koyan benim.
Hayatım sen neden Ateş'e kurulda onu koruduğunu, onun yanında olduğunu söylemiyorsun?
Çünkü kendimi ona ispat etmek zorunda hissetmiyorum Orhan. Ben burada doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Doğru kararlar vermeye çalışıyorum.
Tamam, pardon. Kolay gelsin. Ha bu arada Mehmet Ali'nin ailesini aradık durumu bildirmek için.
Ben nasıl atladım böyle bir şey? Benim aramam gerekirdi.
Arasan da ulaşamazdın. Yanlış numara deyip yüzümüze kapatılar.
Ama bir şekilde çocuklarının durumundan haberdar olmak zorundalar.
Kolay gelsin.
Evet. Kolay gelsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.